Tr724 YouTube kanalında Mehmet Tahsin'in gazeteci Nazlı Ilıcak neden yeniden cezaevine girdi başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Pazartesi günü akşam saatlerinde 79 yaşındaki gazeteci Nazlı Ilıcak'ın yeniden cezaevine girdiği haberini aldık. Neyin nesi derken avukatının açıklaması geldi. T24'de konuşan Nazlı Hanım'ın avukatı Kemal Ertuğ Derin aynen şunları söylemiş. Nazlı Hanım 2016 yılında Orhan Kapıcı hakkındaki bir yazısı nedeniyle 2021-2022 yıllarında yargılandığı davada 2 yıl 6 ay hapis cezası aldı. Ceza istinafta onanınca bunun üzerine bugün cezaevine teslim oldu. Normalde açık cezaevine alınması gerekiyordu. Ancak casusluk suçlamasından denetimli serbestliği devam ettiği için kapalı cezaevine girdi. Yaklaşık 2-3 hafta kadar kapalı cezaevinde kalması bekleniyor. Ardından açık cezaevine geçerek denetimli serbestlikle ayrılacak. Umalım ki bu haberi yapan muhabir yanlış yazmıştır. Yoksa avukat bunları söylediyse fena. Çünkü bildiğimiz kadarıyla Nazlı Hanım casusluk suçundan ceza almadı. İşlemediği bir suç yüzünden suçlansa bile ceza almadığı halde avukatının casusluk suçundan ceza almış gibi medyaya bilgi vermesi yanlış. Malumunuz 14 Aralık 2014 tarihinde tam da 17-25 Aralık Büyük Yolsuzluk ve Rüşvet Operasyonu'nun yıl dönümünde Zaman Gazetesi ve Samanyolu Televizyonu'yla bazı polislere operasyon yapılmış, o operasyon sonrasında HidayetKaraca ve bazı polisler tutuklanmıştı. Polislerin Tahşiyeciler isimli El-Kaide'ye yakın bir gruba operasyon yapmaları, Zaman Gazetesi ve Samanyolu Televizyonu'nun da bu konuya yayınlarında yer vermesi savcılar tarafından suç sayıldı. Nihayetinde bugünlerde adliyelerde rüşvet iddialarıyla adını çokça duyduğumuz Hakim Bekir Altun tarafından tutuklandılar ve 9 yıldır hapisteler. Tam o günlerde gözaltındaki polislerin avukatları tarafından dosyaya bir belge sunuldu. Genelkurmay Başkanlığı İstihbarat Daire Başkanı İsmail Hakkı Pekin imzalı 13 Mart 2009 tarihli belgeye göre tahşiyeciler tarafından kurulan bazı şirketler askeri ihalelere giriyormuş. Genelkurmay İstihbarat Dairesi de MİT'e bir yazı yazarak bu kişilerin araştırılmasını istemiş. MİT'in yaptığı araştırmada Tahşiyeciler grubunun lideri Mehmet Doğan'ın kendisini Mehdi ilan ettiği, El-Kaide terör örgütü lideri Usame Bin Laden'e tam destek verdiği detaylarıyla anlatılıyor.
İşte Nazlı Ilıcak 2 Ocak 2015 tarihinde bu belgeyi konu alan bir yazı yazmış ve yazının görselinde Genelkurmay'ın 13 Ocak 2009 tarihli yazısının kapak sayfasına yer vermiş. Soruşturmanın ilerleyen safhalarında 2014 yılındaki Tahşiyeciler soruşturmasını yürüten Savcı Hasan Yılmaz, MİT ve Genelkurmay'a bir yazı yazarak ilgili belgenin doğruluğunu teyit etmiş. Bu yazının yayınlanmasından 3 yıl sonra 2018 yılında İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından hazırlanan iddianamede Nazlı Ilıcak, Genelkurmay Başkanlığı tarafından hazırlanan bu belgeyi yayınlamakla suçlandı ve devletin güvenliği veya iç veya dış siyasal yararları bakımından niteliği itibariyle gizli kalması gereken bilgileri siyasal veya askeri casusluk maksadıyla açıklamak suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasıyla cezalandırılması istendi. İstanbul 26. Ağır Ceza Mahkemesi'nde yapılan yargılama sonunda Nazlı Ilıcak, devletin güvenliğine ilişkin gizli kalması gereken bilgileri açıklamak suçundan 5 yıl 10 ay hapis cezasına çarptırıldı. Halbuki söz konusu olan bir gazete yazısıydı ve aynı yazı için daha önce basın savcısı takipsizlik vermişti. Yazının yayınlanmasından 3 yıl sonra 2018'de dava açıldı. Halbuki basın suçlarında zaman aşımı 4 aydır. 4 ayın sonunda dava açılamaz. Ama basın kanunu kimin umurunda? İstanbul 26. Ağır Ceza Mahkemesi'nde Nazlı Hanım'ın savunmasına ve basın kanununa itibar etmeyip 5 yıl 10 ay hapis cezasını verdi. Neyse ki mahkeme heyeti Nazlı Ilıcak'a TCK 330/1 maddesinde yer alan casusluk suçundan ceza vermeyip TCK'nın 329'a 1 maddesinde yer alan devletin güvenliği veya iç veya dış siyasal yararları bakımından niteliği itibariyle gizli kalması gereken bilgileri açıklamaktan ceza vermiş oldu. Bu karardan yaklaşık 2 yıl sonra bu defa Orhan Kapıcı isimli bir Cumhuriyet Savcısı Nazlı Ilıcak'ın 16 Haziran 2016 tarihli yazısında kendisine iftira attığı iddiasıyla dava açtı. Halbuki yazının içeriğine baktığımızda iftira suçunu destekleyecek bir şey olmadığı gibi yazının konusu da eski Emniyet Müdürü Hanefi Avcı tarafından savcılığa yapılan bir suç duyurusuydu. Söz konusu suç duyurusunda Avcı, yargı ve emniyet içinde yapılan Milli Damar isimli bir grubun herkese iftira attığını, kendilerinden olmayanın ayağını kaydırdığını iddia ediyordu. Hanefi Avcı'ya göre Orhan Kapıcı da bu grubun içindeydi.
Nazlı Ilıcak'ın yaptığı sadece Hanefi Avcı'nın bu iddiasını yazmak ve doğru olup olmadığını sorgulamak. Savcı Orhan Kapıcı'nın iddiaların kaynağı Hanefi Avcı aleyhine bir dava açıp açmadığını bilmiyoruz. Açsaydı şimdiye kadar çoktan haber olurdu. Neticede İstanbul 15. Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülen davada Nazlı Hanım iftira suçundan 2 yıl 6 ay hapis cezası aldı. Önceki cezanın denetimli serbestlik süresinde bu cezayı aldığı için de kararın istinafta onanmasının ardından cezaevine girmiş oldu. Nazlı Ilıcak'ın hapse gönderilmesine haklı bir tepki 25. ve 26. dönem AKP Milletvekili Hüseyin Kocabıyık'tan geldi. Kocabıyık sosyal medya hesabından o Nazlı Ilıcak ki 12 Eylül darbesine kafa tutan, Tayyip Erdoğan'ın en yalnız zamanlarında yanında olan, 28 Şubat'la savaşan, mecliste erkekler sıvışırken başörtüsünü savunan kadın. Onu hapse atıyorsunuz. Yazıklar olsun bunu yapanlara şeklinde bir paylaşımda bulundu. AKP kurucularından eski bakanlardan Hüseyin Çelik ise şunları yazdı. Militarizmin ve yargı vesayetinin hakim olduğu günlerde birçok siyasal İslamcı sus pusken, pısmışken Nazlı Ilıcak büyük bir yüreklilikle tanklara meydan okuyordu. Nazlı Ilıcak'a en büyük vefasızlığı bir zamanlar onun arkasına saklanan milli görüşçüler göstermiştir. 79 yaşındaki Nazlı Ilıcak'ın yeniden cezaevine gönderilmesi zaten yerlerde sürünen adaleti yok etmiştir. Yazıktır, günahtır, ayıptır diyerek tepkisini gösterdi. Bugün bu kararı bahane edip Nazlı Hanım'ı cezaevine tıkanlar 15 Temmuz sonrasında hukuku ayaklar altına alarak o ve onun gibi cesur gazetecilere sırf yazdıkları ve konuştukları yüzünden ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırdılar. Yani idam kaldırılmamış olsaydı idam cezası olacaktı. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi yapılanları hak ihlali olarak gördü. Yargıtay müebbet hapis cezasını bozdu ve Ilıcak ve arkadaşlarının özgürlüğüne giden kapıyı açtı. Ama belli ki 79 yaşında aktif gazeteciliği bırakıp köşesinde oturan bir Nazlı Ilıcak bile birilerinin hıncını azaltmamış. Kanuna, ahlaka ve insanlığa sığmayacak yöntemlerle suçlar uydurup tekrar hapse gitmesini, belki de oradan hiç çıkmamasını istemişler. Daha yakın bir zamanda aynı sebeple hapse giren Barış Pehlivan için yeri göğü inletenlerden 2 gündür tık yok. Ne diyelim, yaşattıklarınızı yaşamadan Allah canınızı almasın, diyor Mehmet Tahsin TR724'deki köşesinde.